O yüzden diğer yerlere göre daha güzel bence. Bizim Eminönü misali. Ee, diğer Kowloon bölgesinde ise Nişantaşı gibi e, İngilizler ve turistlerin daha çok gittiği yerler. Fakat burada gece sokak pazarları, gösteriler saat bir ikilere kadar devam ediyor. Ve sokakta yiyecek satanlar ayrı bir renk katıyor. İki günden beri e, geceleri burayı tutuyorum. Muhtemelen daha güzel yerleri vardır. Fakat metro, metro istasyonuna yakınlığı dolayısıyla da kalabalığı da görüyorsunuz. Daha çok yerli halkın geldiği bir alışveriş semti.